Sana vurmama gerek yok, aynı beatte tokatladım zaten. Oğlumu bir gecede doğuramazsın, on ay kasıp da gel. Anca bak bu sefer göremeyecek o fanların zafer. on yaşında dinlediğin adama bok atma sırf alem görsün diye tek liste silerim, tükeniyor mu paşam neslin? Kazandığın yarışmadaki beat'e girip taşak geçtim. Beni de çekemeyen herkes salakta taraf seçti. Kupalarının önemi kalmaz yaparsa karam testi. Şimdi sevindim, gözümden akmıyormuş rimel. Sen de zekisin la, şimdi Enes'i takmıyorum diken. Çünkü fan kaybetmek istemiyorum, artı egon ezilmeye de el vermiyor değil mi lan? Artık onur biter. Ağza alışların başarılıydı genç yetenek seni. Bu disten sonra dildoyla beslenerek gezin. Flow'a oturmamış vokal sana ses de verek rezil. İzmir yeraltı bu, kabul etmez rapte tezekleri. Duygu sömürüsü yap, nasıl olsa sana tapacak piçler bak. Neden amacım prim olsun, yeterli fan kitlem var. Gerizekalı herkes haddini bilecek ve disler pan. İçerdiğinde gel kapış, ister otur ister kal. Karak ki bunu Enes Alper kaymak takışın. Ezik Tesla'yla esrardır rhyme anlayışın. Sizde baymaz kapışın koçum.